Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League on dokuz oynuyoruz. Yani D L S on dokuz. Ee, arkadaşlar Fenerbahçe yaması indirdim gördüğünüz gibi. Bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun kadrosu gördüğünüz gibi. Valencia, Harun Tekin, Harun Tekin'di galiba. Lemos var, Zanka, Ozan Tufan. Ee, Ozan Tufan'ı ikinci yarıları sokuyorum genelde. Ee, burada bu oyuncuları almaya gerek yok zaten. Oyuncuların hepsi yüzlük. Özelliklerinin de hepsi yüz. O halde maçımıza geçelim. Arkadaşlar e, görün yani görüntülenmelerimiz artıyor. Bunun için çok ve çok teşekkür ediyorum.
The home team has gone with a strong lineup here.
Bunlara devam edelim ve lütfen abone olun.
Players can't complain about the atmosphere. Absolutely buzzing here. Next ninety minutes should look captivating.
Ben bir yıl önce video çekmiştim.
Striker's ball.
Artık yeni videolar çekmeye başladım. Bir günde bugün kaç video atacağım sayamadım.
Really well there. He's seen a bit too much. Does the keeper to beat? Shoots!
Ana!
So close to a goal there.
O nasıl kaçtı öyle be?
It'll be interesting to see how close that actually was.
Çok değişik bir tane şut çekti.
It looked like it was going in.
Ben orada pas verecektim. Burada ama şut çekti.
And their first shot of the day is off target.
Değişikti. Karşı takım da değişik bir takım. Luis Gustavo. Pas verdi. Ferdi Kadıoğlu.
And he stayed onside.
Ferdi. Gitti.
Surely now.
Pasını verdi Dimitris Pelkas.
Shoots! It's in Rightly so. Great start.
Dimitrios Pelkas. Attı golünü, bir sıfır öne geçirdi Fenerbahçe'yi. on dört numara.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Kali. Olduğu yerde kaldı Kluivert.
The defenders back on the ball. Oh, determined challenge there.
Emanuelson. Dimitrios Pelkas.
Striker's ball.
Ferdi. Baktı kaleye, çekti şutunu, az farklı dışarı.
Has a crack. Oh, it's just off target.
Çok kötü vurdum arkadaşlar.
Sun is out and the football is reflecting that.
Jensen out atışını kullandı.
From the keeper.
Çok iyi Sosa ama top rakibimizde.
Nice work there. What a well-timed tackle.
Sosa tekrar aldı. Dimitrios Pelkas şut, kaleci.
And there's the shot. Good save by the goalkeeper.
Müthiş kurtardı.
Oh, I'm looking forward to seeing that great again.
Can. Az farklı dışarıda.
Got under that a bit too much, I think.
Az farklı dışarıda Sosa. Çok iyi Mert Hakan. Pelkas offside.
Too close to the defence, just offside.
Kluivert. Kluivert. Çok iyi bir pas. Kerk. Emerson ama çok iyiyiz. Luis Gustavo. Kafasına geldi rakip oyuncunun Serdar.
Strikers.
Pelkas. Pelkas şut. Çok kötü bir şut. Pelkas.
Keeper sends it long.
Yandaş. Gökkuşağı hareketi ama çok
What a well-timed tackle. Defenders are looking
Valencia, Valencia. Arkası dönük vurdu Valencia. Çok kötü bir şut. Bir Fenerbahçe önde. Emerson.
cut out. Tackled by
Emerson kaybetti. Çok iyi pas Ferdi.
It's with the striker.
Ferdi Kadıoğlu. İçeriye mi? Hayır, arkaya verdi. Pelkas. Gökkuşağı hareketi, bir şut. Çok kötü şut.
Hitting the target.
Bu maçta çok kötü şutlar izliyoruz Fenerbahçe'den.
Minutes of stoppage time to play. There's the whistle. It's half time.
İlk yarı bir sıfır önde bitirdi Fenerbahçe Pelkas.
They're ahead.
İkinci yarı değişik bir şey oldu.
Hard to keep their lead. Passed well.
Van de Streek, Jensen, Valencia, Ferdi Kadıoğlu. Bir koşu Ferdi'den. Şut, gol, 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 gol. Ferdi Kadıoğlu. Müthiş. Ağlarla buluşturdu topu Ferdi Kadıoğlu. Burada Valencia'nın müthiş pası. Ferdi'ye aldı at dedi. Ferdi Kadıoğlu sol ayak.
So we're back underway. I wonder how that goal is going to affect this game.
Kale.
Strikers ball.
Ferdi Kadıoğlu çekti şutunu, müthiş gol. Ferdi Kadıoğlu. İkinci golü Ferdi Kadıoğlu.
He found the net. Goals are flying in here.
Takımın üçüncü golü, kendisinin ikinci golü.
He's unstoppable.
Çok iyi pas Enner Valencia'dan. İçeriye doğru Pelkas. Az farklı dışarıda.
They're winning, but they're still Going for more goals.
Kaleci
Sends it long.
o Luis Gustavo offside.
Close, not much in it there at all.
Mendes, Kluivert, Pelkas. Pelkas. Baktı Ender Valencia'yı gördü ama çok arkaya gitti top. Ferdi. İçeriye geçmelerini bekledi. Ama arkaya verdi Luis Gustavo, kaleci offside.
Just, and I'm not so
Luis Gustavo çok değişik bir şey denedi. Jensen. Aldı, hatırlamıyorum ismini. Yani göremedim. Serdar Aziz. Ferdi.
And he stayed onside.
Ferdi Kadıoğlu çekti şutu, çok kötü. Çok kötü Ferdi Kadıoğlu. Hat-trick yapacaktı. Öyle düşünüyor bu maç. Çok iyi pas ama Wellington. Kerk, Kerk devam ediyor. Ta faul.
Already.
Çok kötü bir faul ama kart yok.
They make it count.
Pasta Johnston. Johnston çok kötü. Berbat bir şut. Enagara.
How close that one was to going in.
Taca gitti top.
Oh, they're in cruise The game is wrapped up.
Luis Gustavo alamadı topu.
He dribbles the ball forward.
Şimdi Serdar Aziz. Serdar Aziz verdi.
Valencia.
Valencia. Ferdi. İçeriye baktı. Açtı içeri. Pelkas. Nasıl kaçar? O nasıl kaçar? Dimitrios Pelkas. O nasıl kaçar be Pelkas? Dakika doksanı gösteriyor. Faul diye düşündü hakem ama devam diyor. Serdar Aziz müthiş pas. Ender Valencia. Ondan da müthiş arabası. Ferdi Kadıoğlu hat-trick. Maçın sonunda hat-trick'ini yapıyor. Kadıoğlu Ferdi. Kadıoğlu Ferdi. Müthiş top. Ağlarla buluştu.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time. The ref has the
Maç bitti. Fenerbahçe dört.
That's definitely the right choice for me.
Utrecht diye bir takım sıfır.
Eindhoven'le maçımız var. Ev sahibi Fenerbahçe. Bir saniye. Burayı da gösterelim. Şükrü Saraçoğlu. Gördüğünüz gibi Şükrü Saraçoğlu'nu da gördünüz. Ve maç başlıyor. Oyuncular sahaya geliyor. Kadrolar: Valencia, Pelkas, Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Sosa, Luis Gustavo, Mert Hakan Yandaş.
This is the selection for the away side.
Bu okuyamadığım işte. Ve maça karşı takım başladı.
So we're off. Which way will this game go?
Pereiro, Bergwijn, Sosa.
Passed well.
Sosa aldı topu.
Moving down the flanks here.
Sosa bekledi. Çek, kaydırdı rakibini. Orta şut, kaleci Mert Hakan Yandaş'tan güzel deneme.
Waiting the box delivery.
Caner Erkin açtı içeri. Sosa az farkla yine roşatayı kaçırdı. Zoet. Zoet. Pas.
That's goodly.
Serant karşıladı ama top hala rakipte. Lozano.
Moving down the flanks here.
Mert Hakan Yandaş. Önünde rakibi var. Değişik bir hareketle geçmedi mi belli değil. Yine gökkuşağı yaptı.
Has he breadcrumbed his?
Çekti şut.
And that's well wide.
Çok kötü. Çok kötü bir şut. Mert Hakan Yandaş'tan.
Effort on goal. Cleared forward by the goalkeeper.
Geldi kafa.
The referee
Valencia. Enner Valencia. Kaleciyi gördü. Enner Valencia ne yaptı?
shoots. He's found the
Oh! What? Ne? O nasıl kaçtı? O nasıl kaçar?
Let's see that one again.
O nasıl kaçar? O nasıl kaçar?
Cleared forward by the goalkeeper.
Mert Hakan Yandaş vuramadı kafayı. Siege Lozano.
With the defender now.
Hedrix.
Passed well.
Caner Erkin. Mert Hakan Yandaş.
Read that one absolutely perfectly.
Mert Hakan.
Great skill from this player.
Pelkas.
Striker's ball. Put it into the box.
Pelkas. Orta açacakken gol atacaktı. Pelkas.
Out. Sosa.
Sends it forward.
Sosa ne yaptın? Sosa ne yaptın Sosa?
Good catch by the goalkeeper.
Şut mu çektik de? Şut mu çektik dedik sana.
The keeper.
Çok iyi Serant.
And he stayed onside.
Şimdi Pelkas, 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 pas, Ender, Ender, Ender.
Opportunity.
Ne yaptın Ender? Ender ne yaptın? O nasıl kötü bir şut? Emegare yaptım Ender.
Launched upfield by the keeper.
Kafa. Offside'da düştü galiba. Valencia düşmemiş.
Pulls the
Gol, gol, gol. Sonunda attım be. Sonunda. Orada.
So we're back up. I wonder how that goal's going to affect this game.
Gol attı Ender Valencia.
What a well-timed tackle.
Enner Valencia.
It's
Ferdi Kadıoğlu kaleci.
good hand behind that.
Mert Hakan koş. Mert Hakan. Kap onu Mert Hakan sonra.
Has indicated one minute stoppage time.
Sosa. İçeriye doğru şut.
Swung into the box. He got under that a bit too much, I think.
Olmadı. Olmadı.
Let's see how close that one was to going in.
Oynamaktan heyecan.
Referee
İlk yarı sonucu Fenerbahçe bir,
half time.
Eindhoven diye bir takım sıfır.
one nil then at half time, a slim lead.
Bakmadan pas Luis.
It's all to play for in the second half, though.
Gökhan Gönül. Sosa.
Good ball.
Sosa. Sosa. Sosa çekti. Sosa kaybetti topu ya. Gökhan Gönül içeriye doğru.
Oh, this could be costly.
Pelkas!
Fantastic.
Pelkas! Artık yeter dedi. Attı. Dimitris Pelkas!
Look at that.
Çok iyi bir orta, çok iyi bir gol. Anlatmaya gerek yok. Down.
It's two nil now.
Pereira. Kaptırdı Pelkas.
Oh, determined challenge there.
Ferdi. Çok iyi Ferdi. Dokundu ama Zoe.
Keeper sends it long.
Kafa. Tisserand'dan.
Striker's ball.
Ender Valencia. Valencia karşı rakibe. Hedrix. Hedrix. Mert Hakan.
Timed.
Play, and here's a chance.
Ferdi, Ferdi, Ferdi. Ne oluyor Ferdi?
There's the shot, and that's off target.
Ne? Ferdi Kadıoğlu çık maçtan. Enner Valencia sen de çık. <laughs>
Yet from the referee.
Bakalım kendilerini affettirecekler mi?
Field by the keeper.
Enner Valencia kırk birinde kırk birinci dakikada affettirdi ama Ferdi Kadıoğlu nerede? Alamadı Caner ama Mert Hakan Yandaş.
Oh, determined challenge there.
Serdar Aziz.
Striker's ball.
Kadıoğlu. Ferdi. Tek başına gitti Ferdi, müthiş çalım.
Skill like that.
Ferdi'den müthiş çalım.
And he shoots.
Şut kaleci. Müthiş çıkardı şut. Gol. Sosa.
Will already be pleased with his efforts for the goal.
Ferdi burada müthiş çalım.
Let's hope got more of the same.
Karşı adamın, rakibin başını döndürdü. Kaleci ilk kurtarışında Ferdi Kadıoğlu atmasın diye müthiş çıkardı ama Sosa tamamladı.
It's just one after the other with this team. The manager will be ecstatic.
Valencia.
It's with the striker.
Ferdi. Ferdi geçti. Ferdi. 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 Müthiş çaktı Ferdi. Burada çalım.
Here's how they did it.
Oit. Yine döndü. Çaktı, doksan verdi. Müthiş çaktı. Çaktı da müthiş çaktı.
The referee gets the game back underway. Oh, well timed. Striker's ball.
Alkas. Alkas Ferdi.
Is this a goal?
Ferdi.
Goes
Ferdi. Ferdi. Attı attı Ferdi ikinci golünü.
Good luck Player won't mind though, as he grabs a goal for his team.
Affettirmesini affettirdi kendini Ferdi Kadıoğlu.
Let's see that one again.
Ferdi'm. Ferdi'm benim Ferdi'm.
Time for a fresh pair of legs here then.
Hmm. James Keller çıktı.
So we're off again here.
Pereiro. Bergwijn. Bergwijn. Sosa. Ferdi neredesin diyor. Ferdi.
It's with the striker.
Ferdi Kadıoğlu gökkuşağı şut kalecinin üstüne.
Oh, oh, he has a go. Oh, that's confident goalkeeping there. Keeper sends it long. Looks like the opposition time to get back into the game.
Çok iyi pas Bergwijn. Altay Bayındır kalesinden çıktı.
He looks to run with the ball.
Altay
Easy for the goalkeeper there.
uzaklaştırdı ve maç bitmiyor.
They have the ball again.
Bitti. Bitti hocam, bitir. Hocam bir tane daha atmadan bitir.
Valencia. He must score, surely. He got a good behind that.
Nasıl?
The fourth official has indicated three minutes of stoppage time.
O nasıl kaçar? Pas Ferdi'ye.
Striker's ball. Great chance here.
Ferdi. Ferdi yine korner.
Has indicated a corner. They're waiting in the box, hoping for a good...
Corner taken long. Just the goalkeeper to beat now. Pass and here's no messing about there.
Gol işte. altı sıfır, altı sıfır, altı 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 sıfır.
Let's take another look at that.
altı sıfır. Nice. Ferdi'ye hat-trick yaptıracaktım ama olmadı. <laughs> E, maç sonucu altı sıfır.
Coming a bit embarrassing time here. Some tantalising play and a comfortable
Fenerbahçe altı, karşı takım sıfır. Maçın adamı Ferdi Kadıoğlu seçildi. Affettirdi kendisini. Gol binli yılı. Gol bin yılı öyle bir şey geldi. Fenerbahçe otuz puanı birinci sırada. Ederson doksan oha. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı, videoları izlemeyi, görüntülerimizi at, attırın, arttırın lütfen. Ben bu yola başladım. Bir iki yılda devam etmeyi düşünüyorum. Bir yıl hatta. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Tatil sonuna kadar bir günde üç dört video gelecek. Bazı günler bir ya da iki gelebilir. O gün yetiştir, o bazı günler yetiştiremeyebilirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.